Evet, şimdi kıymetli gençler, sekizinci sınıf ilk ünitemiz konu olarak çarpanlar, katlar ve üslü ifadeler olarak geçiyor. Şimdi biz burada önce çarpanlar ve katlar. Ana başlığımız neymiş? Önce ne işleyeceğimizi bileceğiz tabii ki. Çarpanlar ve katlar. Şimdi burada hangi kazanımları göreceğiz? Neleri elde edeceğiz? Onlara bakalım. Bu kısım bize altıncı sınıftan her zaman tanıdık olarak gelmesi lazım. Çünkü altıncı sınıfta gördüğümüz konuların bir tık üstü de olarak görebiliriz. Mesela burada e, neyi biz işledik arkadaşlar? Şunu işledik. Çarpan ya da diğer bir ifadeyle bölenin ne anlama geldiğini işleyeceğiz. İlk kazanımımız o. Bunları biz ne yapacağız? Üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazacağız. Yani üslü ifade şeklinde ifade edeceğiz. Şeklinde yazılımı. Ondan sonra daha sonra ne yapacağız? İki doğal sayının, iki sayının en büyük ortak böleni, buna biz EBOB diyeceğiz. Ve en küçük ortak katı, buna da EKOK diyeceğiz. Bunlara bakacağız. Ondan sonra da en sonda aralarında asal kelimesi ne anlama geliyor? Aralarında asal sayıları işleyeceğiz. Yani bu çarpanlar ve katlar kısmında işleyeceğimiz kısım çarpan ve bölen sayılarını yazma, üst ifade olarak yazma, sonra iki sayının EBOB'unu, EKOK'unu yani bölenini ve katını bulma, en sonda aralarında asal olma şeklinde konularımızı işleyeceğiz. Evet, şimdi şunu diyoruz ilk. altıncı sınıftan da hatırlayalım. Bir sayının çarpanı ya da diğer bir ifadeyle böleni ne demekti canlar? Şimdi bu altıncı sınıfta gördük. Şimdi siz on ikinin çarpanlarını bulacaksanız bana şunu söylemeniz lazım. Aslında Türkçe söylemi şu. on iki hangi sayılara bölünür? Evet, bire bölünür. Ondan sonra dörde bölünür. üçe, ikiye, altıya, bir de kendisi olan on ikiye bölünür. Doğru mu? Şimdi burada bu bir, dört, üç, iki, altı ve on iki sayılarına biz on ikinin neleri deriz? Çarpanları deriz. Tabii biz bunu düzgün şekilde atlamadan, hiçbirini unutmadan nasıl yapacağız? Şu şekilde yapılıyor bu da canlarım. yirminin siz bölenlerini alıyorsanız ilk bakın her sayı kesinlikle kaça bölünür yazıyor burada bire ve her sayı neye bölünür kesinlikle kendisine bölünür. O zaman bire yirmi, sonra ikiye on, en son üç olmaz dörde beş. Zaten bu birbirine yanaştığı zaman bitiyor. Peki şunu diyeceksin hocam dörtten sonra ona da bölünür. E, onu burada zaten aldık. Birbirine yanaştığında işiniz ne yapıyor? yirmi. O zaman bu sayılara biz yirminin çarpanları Ya da diğer bir ifadeyle ne diyoruz? Bölenleri diyoruz. Olayımız bu şekilde. Çarpan ve bölen ifadesinde bu şekilde. Burada biraz çarpım tablosunda şuna buna da bir hakim olmanız lazım. Çünkü bu önemli. Mesela yüz seksen sayısını şu şekilde de yapıyorlar arkadaşlar. Unutmayın. bire küçükten büyüğe sıralayacak ya. bire söyleyin, ta şuraya ne yazacağım? yüz seksen. En büyüğü bu. ikiye ne yazacağım bunun karşısına? doksan. üçe de bölünür ne yazacağım? altmış. dörde de bölünür ne yazacağım? kırk beş. beşe de bölünür ne yazacağım? otuz altı. altıya da bölünür ne yazacağım? otuz. Doğru mu? yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza da bölünür ne yazacağım? yirmi. Ondan sonra ona da bölünür ne yazacağım? on sekiz. En son on ikiye de bölünür ne yazacağım? on beş. Başka da bölünmez. Bakın ne oldu o zaman? Ta buraya kadar bunun neyi geldi? Çarpanları geldi diyoruz. Olayımız bu. Bakın bire yüz seksen, ikiye doksan. Bak burada şu bire yüz seksen derken şunu unutmayın. Orada aslında biz ne demek istiyoruz? bir kere yüz seksen, yüz seksen. iki kere doksan, üç kere altmış. Yani ben buraya dörde yazdığımda karşısına dört kere kaç? yüz seksen onu yazıyorum çünkü. beşe kaç yazdık? otuz altı. Niye beş kere otuz altı? altıya neyi yazdık? otuz. Niye altı kere otuz? yüz seksen. dokuza niye yirmiyi yazdık? dokuz kere yirmi yüz seksen. ona niye on sekizi yazdık? on kere on sekiz yüz seksen. on ikiye neden on beşi yazdık? on iki kere on beş yüz seksen denir diyoruz. Olayımız bu. Yani burada bir sayının biz çarpanını diğer bir ifadeyle, canlarım unutmayın, çarpan diğer bir ifadeyle bölen demektir zaten. Bunu bu şekilde ne yapıyoruz? Yapıyoruz diyoruz. Ee, bunu unutmayın. Ee, olayımız şu. Burada hani yaparkenki ifademiz şu. Her zaman e, sayının en küçük çarpanı her zaman kaçtır? birmiş. Doğru mu? Pozitif çarpan tabii. En büyük çarpan da kendisidir. Yani her sayı muhakkak bire ve kendisine bölünür diyoruz. Olayımız bu çarpan kısmımızda. Evet. Şimdi burada bir de altıncı sınıfta gördüğümüz asal sayıları konuşmamız lazım ki şimdi asal çarpanlara bakacağız beraber. Şimdi asal sayılar ne demekti? Sayıların asal olması ne demekti? Hatırlayın altıncı sınıfta gördünüz ve ha- hakimsiniz. bire ve kendisine bölünmeyen, ya bire ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünmeyen, kendisinden başka hiçbir sayıya bölünmeyen sayılar Bölünmeyen sayılar nasıl sayılar? Asal sayılar. Sayılara biz asal sayılar diyoruz. Mesela en küçük ve en son çift sayı hangisidir asal olan? iki. Sonra ne var? üç, beş, yedi. Bakın dokuz yok. dokuz niye? üçe bölünüyor. on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç bu şekilde gidiyor. Bunlar nedir? Asal sayılardır arkadaşlar. Ve şöyle bir ifade vardır. Bakın not önemli. Şimdi biz bunu yazacağız. Her sayı, her sayı asal sayıların çarpımı şeklinde yazılır. Şeklinde yazılır. Ama burada bir haricimiz var. Ne hariç? Adı üstünde söylüyorum. Bir hariç. Şimdi bunu ne demek istedik? Yani bu her sayı nasıl asal sayıların çarpımı şeklinde yazılıyor? Mesela ikiyi ben sadece iki olarak yazarım, doğru mu? Hocam dört var. dördü asal çarpanlarına ayırın. Yani asal sayıların çarpımı şeklinde yazın. iki çarpı iki. Peki on ikiyi nasıl yazarım gençler? iki çarpı iki çarpı üç. Hepsi asal sayının çarpımı şeklinde yazılır mı? Tabii ki yazılır. Mesela hocam yirmiyi nasıl yazacağız? iki çarpı iki çarpı beş. Bakın he, istediğiniz her sayı yazar. E hocam otuzu nasıl yazacağım? Bak şimdi otuza bak. iki çarpı üç çarpı beş. Bak asal çarpanları iki, üç, beş. Burada asal çarpanları iki, üç, beş şeklinde geliyor diyoruz. Peki sayıların asal çarpanları ayrılmış halini biz altıncı sınıfta nasıl yapıyorduk? Şimdi ona bakalım beraber. Şimdi mesela ben bunu bulmak istiyorum. Üslü ifade, yani asal sayıların üslü ifade şeklinde yazılışı. Şöyle diyoruz. Buradaki şeyimiz şu. Şöyle üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazılması ve yazılımı. Evet. Şimdi bu ne demek? Şu arkadaşlar, buraya bakın. Şuraya kırk aldınız. Çizgiyi çektiniz. altıncı sınıftan hatırlıyorsunuz. Önce kaça bölüyorum? ikiye böldüm. ikiye böldüm on. ikiye iki bile böl, bitene kadar böleceğim. beş, bir. Bakın o zaman ben şurada yanlış yazdım onu. kırkı ikinin bir, iki, üç tane olduğu için küpü çarpı ne olarak yazıyorum? beş. İşte şu ifadeye kırk sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şeklinde yazılımı denir. Peki burada bir ifade var. Şu. Peki kırkın kaç tane asal çarpanı var sizce? kırkın bakın bir, iki, üç diye yaz saymıyorsunuz. iki ve beş olmak üzere iki ve beş olmak üzere kaç tane? iki tane asal çarpanı vardır. Asal çarpanı vardır. Olayımız bu. Yani istediğiniz sayıyı siz asal çarpanlara ayrılmış şekilde ne yapabiliyorsunuz? Yazabiliyorsunuz diyoruz. Olayımız bu.
Evet. Evet, şimdi burada hocam her zaman küçük sayılarla mı uğraşıyoruz? Hayır. Gelin bir de yüz otuz iki ayıralım beraber. Şimdi yüz otuz ikiyi böyle çizgiyi çektiğimizde asal çarpanlarını bul, bakın çarpanı diyorsa bire şu, ikiye şu şeklinde, asal çarpan diyorsa çizgi çekiyoruz. Peki yüz otuz ikiye çizgi çektiğimde iki bitene kadar yazmam lazım bana. Söyleyin iki yarısı ne yapar bunun? altmış altı mı? Evet. iki, otuz üç, üç, on bir, on bir, bir. Peki o zaman ben evet yüz otuz iki yazarsam ikinin karesi çarpı üç çarpı on bir. İşte bu da ne olur? yüz otuz ikinin asal çarpanlara ayrılmış hali olur diyoruz. Yaparken bunu kullanıyoruz. Zaten orada, orada ne yapıyor? Kendini gösteriyor. Şimdi bakın. Şimdi büyük bir sayı yazsak ne olur? Mesela geldik. Buraya üç yüz altmışı yazdınız. Bunu asal çarpanlarına ayırmanız lazım. Söyleyin bakalım. ikiye böldük yüz seksen, ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beş, bir. Bitti. O zaman ikiden üç tane var. üçten iki tane var. beş. İşte bu sayıyı siz bu gördüklerinizi çarparsanız neyi elde edersiniz? üç yüz altmışı elde edersiniz diyoruz. O zaman mesela kitabımızda da aynı örnekleri var zaten. Bir sayının asal çarpanlara ayrılmış hali algoritmasını bulmak için çizgi çekip içindeki asal sayıları belirliyoruz diyoruz. Olayımız bu. Peki üç yüz altmışın kaç tane asal çarpanı var o zaman bu şartlarda? üç tane. Onlar da iki, üç ve beştir diyoruz. Olayımız bu. Evet. Peki şimdi aynı ifadeyi bir de çarpan ağacı mantığımızla yaparsak nasıl oluyor? Şimdi çarpan ağacı ne demek? Şimdi çarpan ağacı sizin aldığınız sayıyı içindeki asal çarpanlar bitene kadar ayrıştırmanız demek. Yani deminki çizgiyle değil de bu sefer çarpan ağacıyla yap- yapacağız. Mesela iki tane sayı yazalım. İkisine de aynı sonucu bulacağız. Bakalım çiziyorum şöyle. otuz altının asal çarpanlarını önce bana şeyle bulun. E, algoritmayla bulun. ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Peki buradan otuz altı ikinin karesi çarpı üçün karesidir. Bakın şimdi çarpan ağacıyla nasıl oluyor? otuz altıyı ikiye böldünüz. Şuraya kaç gelecek? on sekiz mi? Sonra bakın şöyle oldu. Peki bu iki devam edecek. Buraya yine ne gelecek? iki. Bu kaça kaç olacak? üçe altı mı?
Pardon, ikiye dokuz. Pardon, yanlış yapmayalım. ikiye ne? dokuz değil mi? Bitene kadar yapıyoruz. Sonra geldik. Bu yine aşağı ne gelecek? iki. Bu gene aşağı ne gelecek? iki. Şu dokuzu nasıl yapıyoruz? üçe üç. üç kere üç dokuz çünkü. Peki en sondaki kısma bakar mısınız? Ne geldi bunun çarpanları en sonda? iki, iki, üç, üç. Doğru mu? iki, iki, üç, üç. Bakın çarpan ağacına da bu şekilde dikkat edin. Yani çok zor bir şey değil. Yaparken bunu kullanıyoruz. Bakın bir tane daha çarpan ağacı yapayım size. Hatta böyle biraz çok yapalım. Şöyle diyeyim, altmışlı olsun. Bakın altmışı ikiye böldüm. Ne kaldı buraya? otuz. Şu iki aşağıya aynı basamak olarak gelecek. Hala iki var. ikiye böldüm. Şurada ne oldu? on beş. Bu sefer bu aşağıya ne geldi? iki. Bu aşağıya ne geldi? iki. on beşi de üçe beşe böldüm. Olay bitti mi? Bakın iki, iki, üç, üç. O zaman ikinin karesi çarpı üç çarpı beş sizin ne olur? Sorunuzun cevabı olur. Yani bunu yaparken, kullanırken çarpan ağacı mantığını da bu şekilde kullanıyoruz. Haberiniz olsun diyoruz. Mesela şöyle bir basit soru sordular bize. Dedi ki iki bin iki yüz elli eşittir iki üç üzeri üçgen, beş üzeri kare ve üç üzeri yıldız. Buradan ise şunu soruyor. Üçgen çarpı kare artı yıldız nedir diyor. Şimdi iki bin iki yüz elliyi gördüm ben. Hemen önce içindeki ikiyi bitireceğim. Bakın bunun yarısını nasıl alırsınız biliyor musunuz? iki bin iki yüz ellinin. iki binin yarısı kaçtır? iki binin bin. iki yüz ellinin yarısı yüz yirmi beş. bin yüz yirmi beş. Peki bir şey dikkatinizi çekti mi? Ne bitti? iki bitti. O zaman neye geçeceksiniz? üçe. Şimdi bin yüz yirmi beşi müsait bir yerde neye böleyim? üçe bölemedim mesela diyelim. üç kere üç dokuz, yirmi iki de yedi kere üç yirmi bir, on beşte üç yüz yetmiş beş yaptı. Şurası üç yüz yetmiş beş. Hala üçe bölünüyor mu? Evet. üçe böldük. üç yüzü üçe böl. yüz. üç yüzü üçe böl. yüz. yetmiş beşi üçe böl. yirmi beş. O zaman burası ne oldu? yüz yirmi beş. beşe böldük. yirmi beş. beşe böldük. beş. beşe böldük. bir. O zaman burada iki çarpı üçün karesi çarpı beşin neyi var? Küpü. Peki üçgen olan ikinin üstündeki bura kaçmış o zaman? birmiş. Kare beşin üstündeymiş kare. Kare ne o zaman? üç. üçmüş. Yıldız neymiş? ikiymiş. Peki bunların çarpımlarını soruyor. üç, iki daha. Şurayı kaç yapar? beş. bir kere beşten bu sorunuzun cevabı da ne olur? beş olur diyoruz. O zaman şöyle mi özetliyoruz? Bu ilk kazanımız olan çarpanlarını, bölenlerini ve asal çarpanlarını bulma olayında eğer ki bize normal çarpanını ve bölenini soruyorsa bire şu, ikiye şu yapıyoruz. Asal çarpanını soruyorsa ne çekiyoruz? Çizgi çekiyoruz. Algoritma yapıyoruz. Yani bunu bu şekilde kullanıyoruz ve böyle çözüyoruz. Tamam.